Herkese pazar sabahından günaydın. Bizler hazırlandık. Bizimkiler çıktılar. Ben de aşağı iniyorum. Beni beklemeden indiler hemen. Köye gidiyoruz. Pazar günü orada geçirelim diye. Havalar soğudu. Bakalım köyde havalar nasıl. Köyde görüşürüz. Köyde seni ıslatalım o zaman, olur mu? Islanmak istiyorsan. Şaka yapıyorum ya.
Neymiş lan? Söndür ya.
<laughs> Pro mu? Ağır mı?
<laughs>
Niye kız?
Sever mi?
Ben de içeyim diye. Diyordu karnıyarık gidiyorsan biz de verelim diye.
Attım da.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ ol. Ha, ne yiyeceğiz dedik, karnıyarık yapalım.
İyi olmuş.
Hoş geldin Ayşe.
Hoş bulduk. Nasıl?
Sabunlu şeydi de. Ama iyiyim, idare eder. Şunu yıkayacaktım, onu yıkayayım.
Ateş. Ateş mi var?
Çocuklar ateş yakıyor.
Ha.
Önce şurada şey yaptım, ateş yaktıydım.
Dur ben çekivereyim elmayı. Hı. Kızlar burası çok esiyor. Şu tarafta oynasanız. Hemen şu köşede oynasanız çok esiyor burası. Üşütebilirsiniz. Sizin yanınıza gelirse atıverin elmayı, tamam mı?
Fazla mı yapmışım? Ay. Ben 5 kişi sandım.
Tatlı yapmışsın.
Evet halam, tatlı yapmıştım. Bakın bakalım.
Bak bakalım tadına.
Ben yemeyeceğim.
Neden?
Neden?
Adını oturanı kadar yordu.
Ya abi ya. Ne istiyorsun? Ha?
Çatal mı? Vereyim. Al. Al çatal.
Ana bana.
Oysa kim istemez ki her gün ilkbahar günü, şiirler yazmak izleyip kırmızı günü. Akan saatler beraberinde götürür ömrü, kalan sağlar senindir.
Salı gününden herkese merhaba. Bugün komşuma gidiyoruz. Eli boş gitmeyeyim dedim. Onda iki tane çocuğu var. Anca işte çocukları götür getir okula derken biraz da geç haber verdik. İlk defa bir normal anne keki, üzerine de soğuk kahve dökeceğim. İlk defa yaptım böyle. Yani soslu kek yapıyoruz ama böyle kalıbın içinde yapıp granül kahve yazıyordu şeyinde, tarifinde. Ama ben Nescafe döktüm. Nescafe daha çok yakıştığını düşünüyorum. Bazı keklere. Şimdi bu birazcık böyle dursun. Ondan sonra tarifinde de hemen ters çevirin yazıyor. Yani çok bekletmeden ters çevirin diye yazıyor. İnşallah güzel bir şekilde de kalıptan çıkar. Bu kalıbım da çok problemli bir kalıp. Aslında böyle ince ama böyle kenarları çabuk pişip ortası hemen pişmeyen bir kalıp. O yüzden de böyle ortası hep kabarıyor. Daha geç kabarıyor. Daha çok geç pişiyor. Sesi geliyor, emiyor çünkü şu anda. Ben bunu bir ters çevireyim. Kekimi çıkardım ama kabardığı için yamuk duruyor. Öyle. Fena olmadı. Kek fanusunun inşallah kapanır. Kek kalıbımın şeyini altını hemen çıkardım. Çünkü fanusunun altını hemen bulamadım, çıkmayacak diye zannettim. Yumuşak. Hemen çekmiş ve yumuşak. İnşallah tadı da çok güzeldir. Şöyle kestim. Eşime netleyeyim hemen. Niye netlemedim? Allah Allah. Allah Allah. Şu anda kameram netlemiyor. Eşime kesmiştim. Herhalde kekin buharından. Kekimden şöyle ayırayım diye düşünmüştüm. İki dilim. Ama o kadar sıcak. Herhalde kekin <laughs> sıcaklığından şu an netlemiyor buharından. Biraz erken kesmişim. Acele ettim. O da böyle yarıldı. Ve içinden dumanlar çıkıyor. Puf puf olmuş kek. Çok güzel. Puf puf.
Güzel mi?
Evet, Barbie yazıyor.
Hani bana ondan almıştılar. Barbie. Ali bu.
Rengi güzel olur mu?
Bence rengi bakayım. Rengi güzel oldu bence çocuklara.
Güzel yani, oğlana gider o renk.
Kırmızı şey olur mu yani? Kırmızı güzel gider çocuklara.
Ali beğendi mi?
Benim.
Takayım koluna. Şuradan takalım.
Böyle değil.
Bu böyle. Bak böyle çeviriyorsun. Biliyor musun?
Ama burada kolye yokmuş ki.
Kolyeyi de başka yerden alalım, tamam mı?
Bu böyle değil.
Dur. Bak.
Bak öbürüyle çok uyumlu oldu. Göstersene.
Ay çok güzel. Okula giderken takabilirsin.
Hem de ceketinden de çok uyumlu oldu.
Anne. Bir dakika.
Bugün günlerden çarşamba. Burada bir çarşamba pazarı var. Kıyafettir, mutfak eşyasıdır, odur budur tarzı şeyler satılıyor. Haydi bakalım birlikte çarşamba pazarını gezelim. Şurada çocuk giyimler var.
Burada kalın pantolonlar.
Kalın pantolon var. Bakalım.
Şunlardan kaç para?
Şardonlu içi.
Oo iyiymiş bak. İyiymiş.
Barbie'li de varmış bak.
Bak şunun içine bak.
Evet değil mi? Şardonlu diye. Şöyle şunlardan alalım.
Kaç para ki? Kapat şu telefonu ya.
Ya dur ya, seni çekiyorum. Başka var mı? Bir de şöyle kadifeler varmış. Şu malı iyi değilmiş. Şöyle güzelmiş de malı iyi değilmiş.
Bak ya. Bunlara mı bakacağım?
Aynen şu şardonlardan alalım.
Bunların fiyatları ne kadar abi?
Aslında çorap alsak iyi olur Yasin. 3 tanesi 50 lira diyor.
Pahalı değil mi?
Pahalı mı? Başka yere bakalım.
Hmm.
Düdüklü tencere yapıyor musunuz? Bilseydim getirirdim. Azıcık önümden çekilsene misin? <laughs> Yasin. Şuradaki çoraplara bakalım mı? Çorap 5 liraymış. Benim hiç çorabım yok ya.
Yatak pahalı.
Yasin.
Ne diyor?
İyi değilmiş ama çoraplar.
O şekilde devam ediyor. Bakayım abla. Tamam abla.
Çok güzel.
Amine'yi aldım. Takım. Aslında pantolon biraz kısa gibi. Ama çıkartamadım. Sabah daha doğrusu dün sağlık ocağından aradılar. Hamilelerle ilgili bir şey varmış. Toplantı gibi. Artık ben bunu açtım da. Bilgilendirme. Ama sabah açtım. Sabah iyi değildim. O yüzden video çekmedim. Yastık var. Bu şekilde bir kitap koymuşlar. Emzirme önlüğü var. Böyle bir emzirme önlüğü koymuşlar. Bir de içine pet koymuşlar. Açmadım ama ped olduğunu düşünüyorum. Bu da hasta bezi gibi pet yani. Bu şekilde bilgilendirme yaptılar.
Niyetine yerseniz. Ne niyetine yerseniz. Ayşe şöyle koyayım. Pek düzgün süremedim açık yumuş şey olunca.
Sarımsak koktu.
Buna bakın. Kedicik sürpriz kutumuzun üstü harika süper yapraklar ve asma yapraklarıyla kaplı. Çiçekten küçük bir burun bile var. Galiba bir bahçe temasıyla karşılaşacağız. İçine bakalım mı? Evet.
Bu ufacık bir
Ortası açık demişlerdi. Öbür taraf mı açık?
Şimdi geçiyorum karşıya. Şurada kapı var mı orada?
Burası açık alan. Ay. Biz hangi mağazalara bakalım ya?
Hı?
Biz hangi mağazalara bakalım?
Cimri'de bakalım. 3 liralar zaten çok şey işimize yaramaz ki.
Hı? Beğendin mi yatağı? Ya üstünde vardır etiketinde. Alınıyor. Çok güzel. Pamuklu.
Bunlar çok küçük.
Evet, o hemen. Şöyle küçük tulumlar. Ne kadar? 649 TL. Bunlar 500 TL. Hastane çıkışı da çok güzel. Burası da erkekler için. Çok banyosu kokusu var. Çok güzel kokuyormuş. Amberi çok severim ama daha değişik. Uzun süre de gider bu.
Sıvı sabunlar. Şu çanımı çalmıştınız. Bu tuvalet kağıtlık falan mı ki ne bu?
Herhalde öyle bir şey Ayşe. Ayşe abla bu çok ağır.
Aman Amine sakın düşürme.
400 lira tanesi.
Mumlar kocaman.
Bir küçüğü var ama bunlar da.
Evet. Çok güzel.
Baksana süsü.
Hı hı. İçinde sabun da var herhalde. Şunlar falan da çok güzelmiş. Bak çiçeklik olarak falan kullanılır. Şu takımlar güzelmiş. Hoş bulduk.
Şey.
Şöyle ben şık şeyler de çok seviyorum. Ben bilseydim kendime var ya işte evlenirken şöyle sunumluklar almamışım. Çok fazla. Bilseydim çok alırdım. Şu tarafa doğru gideyim. Şu bebek arabasını şuraya bırakayım değil mi? Aa evet. Şu kahve fincanı.
Hmm. Ama şöyle tutacağım. Şöyle Ayşe. Şöyle zor tutuluyor bak.
Zor mu tutuluyor?
Çok zor tutuluyor.
Hmm. Şöyle şeyler de iyi oluyor böyle araya koymaya.
Evet. Hmm. De pahalı ya.
Evet.
Çok pahalı. Tanesi 125 milyon Ayşe.
Hmm. Ama bunda 700 liraymış.
Hmm.
Çay tabağı. Benim bir tanesini kedimiz devirdi ya. Çok üzüldüm ona.
Hmm.
Gerçek titan. <laughs> Araba gidiyor. Çok tatlı. Bence bunun internetten alması daha uygun. Değil mi? Çünkü internette var.
İnternette var mı?
Holland.
Bakmamız lazım.
Çaydanlıklara bak. Çok tatlı. Çünkü çay bardakları.
Ama sonra sıcak, soğuk, çabuk soğuyor, soğuyor. İki şeyle kullanılıyor baksana.
Evet.
280. İnternette varsa bir baksak olur aslında.
Evet, internette daha çok indirime giriyor sanki. Daha uygun alınıyor gibi.
Evet.
Ben bebek arabasını alıp geleyim bir.
Nerede? Ha.
Şu köşeye bak. Fiyatını da çekelim. Ne kadar? 159. Şu da çok güzel.
Evet ya, bu da çok hoşuma gitti. Şu da çok güzel Ayşenur.
Değil mi?
Evet. Benim çok hoşuma gitti.
Tekliler bile var yani almak istersen.
Evet. Tekli istemem Ayşenur'u.
Tekli bile.
Bir tane şöyle şey istiyorum.
Efendim Amine.
Hadi gel.
Dikkat et Amine, burada kırılacak şeyler var.
Aynen. Eski ya. Şunlar şöyle bak çok güzel.
Evet.
Şu.
Evet o da şu da kibar duruyor.
Evet. Anne ben eve bir şey aldım. Ne alacaksın anneciğim? Bir nemlendirici Tamam bakalım ne alacaksın. 42'den 22'ye düştü.
Tamam bekle anneciğim tamam. Bak
Gel Amine'yle oraya gidin de biz gelelim hadi oraya.
şunlar falan da bak. Çok kibar.
İşte benimki buna benziyor. Sen gördün mü aldığını? De şöyle biraz şeyli benimki.
Yok görmedim.
Şundan saniye baş sürahisi aldım.
Evet.
Karyolanın başına.
Çok iyi vallahi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bakıyoruz şimdilik.
Araba burada dursun Ayşenur.
Şuraya dursun mu? Tamam hadi gidelim.
Muhammed aramadan şöyle iyi yerleri gezelim de.
Evet. Ben de şöyle kutlu bardak istiyorum böyle çay için, misafir için.
Ha.
Hem misafire hem kendime. Aa,
Şundan kendine iki tane alabilirsin.
ben aslında sevmiyorum. Yasin sever böyle kutlu da içmeyi.
Ha tamam o zaman.
Ama ben hani misafire de şöyle.
Ben de pek sevmem öyle kutlu da içmeyi.
Ben de çok sevmem.
Ben saniye iki tane şöyle küçük aldım. Şimdi onlar modaya çıktı. Keşke dedim çok alsaydık saniye dedim yani öyle.
Hmm, evet. Bunlar da güzel bu ağır mesela çay koyduğun zaman.
Bu ağır sevmiyorum. Ağzı kalın olmayacak Ayşe.
Evet doğru.
Kalın olmayacak ağzı. Şunlar da güzel misafir yanında salata yapmaya.
Evet.
Şunlar bak. Şu şeye koyacağım bunlara şey salatası. Şehriye salatası misafirlere makarna.
Aynen aynen.
Evet onlar güzel oluyor. Ha, şunlar da evet şunlar çorbaya güzelmiş bak.
Bunlar hediyelik bile güzel olur aslında. Şunu. Evet. Cam.
İyi vallahi bir şey de 60 milyon.
Evet. Takım yapmak istesen yapabilirsin yani.
Böyle bir tane saniyenin oğlan tarafından hediye getirdi bizim dürüde. Ben onu öyle salata şeyine kullanıyorum.
Hı hı. Evet. Çok iyi vallahi.
Sürahileri de güzelmiş.
Hmm, evet.
Bak.
Şunları ben çok sevmiyorum. Çok kullanışlı olmuyor.
Aman onlara bakma sevmiyorum ben. O gün adam bana abla hediyelik böyle de alabilirsin dedi. Kemal ablanın evine yok dedim yok kalsın.
Hmm.
Ha Ayşenur bak şimdi bizim arkadaşlar su istedi mi çok şey istiyorlar ya böyle koyuyorsun. İçine de limon atıyorum bir tane.
Evet. Çok güzel. Düz beyazın da aslında hiçbir zaman mesela onların modası geçmez.
Evet.
Kırılsa mesela yenisini koyabilirsin.
Aynen.
Şu var.
Şunlar.
Şu altındaki de herhalde yok. Ha yine odaymış.
Yok normal. Bak.
Aa, çok güzel duruyor değil mi?
Ya o ya bu.
Evet. Aslında ikisini de alacaksın. O büyüğü, bu küçüğü sanki değil mi?
O uzunu. O meyve suyu bardağı herhalde.
Uzunu. 3 al 2 öde diyor.
Bardak herhalde onlar. İşte bak. İşte o güzelmiş.
Bak bunlar şey ince. O hem ya ben çeyizimi böyle almıştım ince diye.
İnce bunlar. Ve işte şey diyor neydi benim bardaklarımı şey böyle bir şey almak istiyorum ben bir saniye.
Güzel olur aslında. Şunlar da kibarmış.
Hepsi hemen istediğimiz
Aynen öyle. Fiyatı yazmıyor. Ne kadar? Ha, 749.
749.
Az para da değilmiş.
4 tanesi. Bak şu da güzel mesela.
Evet. Ağır ya.
Hı, ağır bu işte bunlar.
Ağır işte.
Ve onlar hafif güzel yani.
Hep ağır. Modeller güzel ama ağır.
Bir şey almış.
219 liraymış. Ben de Zümrüt'ten bir tane şey istiyorum ya. Tepsi istiyorum.
Zümrüt'ten saniye aldı çok güzel. Kaydırmaz. Ondan birer tane alalım. Ben de alacağım ondan.
Plastik mi?
Üzeri şey gibi Ayşenur pütür pütür gibi bardağından hiç kaydırmıyor. Çok güzel.
Ben şöyle misafirlik istiyorum ya. Hani Zühtiye de almış ya.
Aa, orada var. Orada var 300 milyon diyor. Hı hı.
Oradan dedim bir tane alayım.
Orada var. Alalım beraber.
Şimdi az param var ama hangisini alacağımı bilemedim.
Taksit yapıyor ama eğer nasıl ödeyebilirse.
Taksitte yaptırmam herhalde ya.
Şey diyorum ben şimdi ayda 250 ödüyordum. Bitirdim şimdi bir diğer fincan aldım ya. Öyle ödeyebilirsen mesela.
Evet. Havlular da güzelmiş. Efendim.
Hadi gel çıkalım. Tamam hadi geliyoruz hemen.
Geliyoruz.